Herkese merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pratik, kolay, çok da lezzetli bir kahvaltılık tarifim var. Hemen tarifime geçiyorum. Bir tane yumurtayı karıştırma kabıma alıyorum. iki su bardağı sütümüzü ekliyorum. bir su bardağı suyu ekliyorum. Bir miktar karıştırıyorum. bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. üç yemek kaşığı sıvı yağ, üç yemek kaşığı şeker. Malzemelerimizi birbirine yedirdik. Şimdi iki buçuk su bardağı un hazırladım. Tamamını koyuyorum, ekliyorum arkadaşlar ve karıştıralım. Çok azıcık maydanoz ince ince doğradım. Dereotu da çok yakışıyor arkadaşlar. Dereotunuz var ise evinizde dereotu daha çok yakışıyor. Ben de şimdi maydanoz vardı, maydanoz kullandım. Hamurumuz çok güzel akıcı bir kıvamda olması gerekiyor. Şimdi hamurumu şöyle bir kap içerisine alıyorum. Tavamıza çok azıcık bir yağ katıyoruz arkadaşlar. Fazla gelirse de peçeteyle alın. Çok az bir yağ ile yapacağız. Şöyle her tarafına yayılmasını sağlayalım. Krebimizi kontrol ediyoruz. Bu şekilde çevirdik. Ben bu arada bir tava değişikliği yaptım arkadaşlar. Tava küçüktü. Bir şey daha bir boy daha büyüğünü kullanacağım. Hafiften yağlıyorum tavamı. Şöyle her tarafına gelecek şekilde ve hamurumuzdan aktarıyorum. Şöyle her tarafına gelecek şekilde yayalım. Pişmeye bırakalım.
Evet arkadaşlar, yumuşacık mis gibi kreplerim servise hazır. Gördüğünüz gibi yumuşacık da oldular. Bakın, denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok güzel oldu. Kahvaltıda yenebilecek en güzel lezzet bence.
Ben yiyeceğim. Ama bundan yiyeceğim.
Hoşça kalın, takipte kalın. Allah'a emanet olun.